Kullanımla ilgili her türlü datayı müşterilerimize anında yayınlıyoruz. Bu sistemi kullanan müşterilerimiz %20'ye yakın yakıt tasarrufu sağlayabiliyorlar. Yani sim kart deyip geçmeyeceksin.
Makineler arası iletişimdeki 20 yıllık global tecrübemizle işinize özel teknolojiler, akıl kârı çözümler Vodafone'da.
Bravo. Öyle bir lezzet ki seni hayallerine taşıyan. Öyle bir tutku dalgası ki ruhunu sarmalayan. Öyle bir heyecan ki içinden taşan. Çikolatanın her hali dondurmayla buluştu. Bravo. Hayalindeki lezzet. Ülker Golf'ten.
Aa, her gün günlük pet kullanılır da her günlük pet kullanılır mı?
Adı üstünde günlük pet. Cilde dost olacak, nefes alacak.
Yoksa işim olmaz. İyi de kızlar, bunları herkes söylüyor.
Herkes söylüyor.
Molped onaylatıyor.
Molped günlük pedler Alman Dermatest laboratuvarından cilde dost onayı aldı.
Budur.
Herkes söylüyor, Molped onaylatıyor.
Zırlamasıyla, fırlamasıyla, uçanıyla, kaçanıyla, o son dakikasıyla, tertibiyle, düzeniyle, şakasıyla, dalgasıyla, tüm samimiyetiyle. Hayat güzel, farkındayız. Çünkü hep yanındayız.
Bugünün aileleri için en yeni banyo fikirleri. Vitra Nest.
Angora familyası tüylerinin yumuşaklığıyla bilinir. Bizim familyamız da öyle. Yenilenen familya ekstra dolgun yapısıyla şimdi çok daha yumuşak.
Mantık familya diyor, mantık familya diyor.
Seni ilk gördüğümde beni hep koruyacağını hemen anlamıştım. İlk banyo yaptırışını hiç unutmam. Ne telaşlanmıştın. Ama sen varken ben hiç korkmam ki. Ne yanar gözlerim sende banyo yaparken ne de kızarır. Annelerin annesi. Aslında gözlerim anlatsa da seni sevdiğimi söylemenin de tam vakti. İyi ki benim annemsin. Teşekkürler anneciğim.
Johnson's Baby Şampuan gözlerde üçlü koruma sağlar. Alkol ve paraben içermez.
Şimdi hayattan güzel şeyler almanın zamanı. Mesela yepyeni Special K. Şimdi Special K daha lezzetli ve daha fazla tam buğday içeriyor. Sen hayattan ne almak istersin?
Birbirinden güzel Merinos klasik oturma odası halıları sadece 140 lira. Son gün 15 haziran. Haydi Merinos'a!
8,22 ile Türkiye'nin en yüksek pH alkali seviyesine ve ideal mineral dengesine sahip Saka, uluslararası uzmanlar tarafından ödüle layık görüldü. Su var, ödüllü su var.
Kişisel bakımınızı yarım bırakmazsınız. Peki ağız bakımınızı? Diş fırçasıyla ağız bakımınız yarım kalır. Çünkü bakteriler diş fırçasının ulaşamadığı her yerdedir. Listerin ağzınızın tamamına ulaşır, bakteri plağını derinlemesine temizler. Fırçanın başladığını Listerin bitirir.
Annelerin koruma içgüdüsünden ilham alarak Hero Baby NutriDefense'i geliştirdik. NutriDefense'in koruyucu içeriği anne sütünde de bulunan bileşenleri içeriyor. Bebeğinizin bağışıklık sistemini destekliyor.
Hipopotam familyası suya oldukça dayanıklıdır. Bizim familyamız da öyle. Yenilenen familyanın suya dayanıklılığı şimdi %50 daha fazla.
Mantık familya diyor, mantık familya diyor.
Aç, dök, salla. McShaker baharatlı patates McDonald's'ta. İşte bunu seviyorum.
Birçok hastam diş protezini temizlemek için diş macunu kullanıyor. Oysa protezlerin daha özel bir bakıma ihtiyacı vardır. Corega temizleyici tablet, protezin günlük temizliği için özel olarak tasarlanmış bir ürün. Mikro temizlik formülü ile bakterilerin %99.9'unu yok ediyor ve protezde oluşan inatçı lekeleri çıkarıyor. İşte bu nedenle hastalarıma Corega kullanmalarını tavsiye ediyorum.
Corega temizleyici tablet. Her gün daha temiz, daha ferah, daha parlak.
Eşsiz lezzetiyle 60 fındıklı yeni Choco Krem Golden. Var mı hala denemeyen?
Çektiğinizde dağılan peçetelerden çok çektiniz. Artık dert etmeyin. Solo Akıllı Çözümler ailesinden Çakal Peçete. Şık, hijyenik, pratik. Solo'yla hallet gitsin, hayat devam etsin.
Israrla ısırınız.
İki kakaolu bisküvi arası nefis vanilyalı panda.
Abdurrahman Çavuş neredesin lan?
Baba yalvarırım aç gözlerini.
Kızım üzülme. Ver birinin eline silahı. Bir de şahit bul. Tezgah tamam.
Seni biliyorum ey şeytan. Sen benim en azılı düşmanımsın. Allah'ım beni hak sözü işitip de onun en güzeline uyanlardan yap.
Ben bu oyunu bozarım.
Arnika Bora Türkiye'de üretildi ve bir numaraya yerleşti.
Evet efendim, bir anne var, diyor ki ben bebeğimi dünyaya getirdim. Sesini duydum. Senin o sıradaki kayınların ve onların eltileri diyorlar ki biz hastanede bile değildik, yalan söylüyor. Onların anlattığına göre senin kayınpederinin seni alıp hastaneye götürmesi lazım. Kahramanmaraş Devlet Hastanesi ile efendim konuştuk. Ellerindeki kayıtları Durdiye Fidan'a vermişler. Şimdi diyorlar ki şu anda Durdiye Hanım'a ait bir dosya gözükmüyormuş hastanede. Sadece doğum belgesinin verildiği defterde mevcut ismi. Durdiye Hanım bebeği dünyaya getirmiş. 2 saat içinde de hastaneden ayrılmış. Bebeğin ölümü o 2 saat içinde olmuş. Eğer o saatler içinde Durdiye Hanım'ın hastanede kaldığı saatler içinde bebek ölseydi deftere bu şekilde not düşülürdü diye bir bilgi aldık. Telefon hattımızda seni hastaneye götüren kişi.
Evet.
Efendim bana haber edildi. Durdiye'nin doğumunun başladığını söylediler. Arabamla götürdüm. Kahramanmaraş Devlet Hastanesi'nin doğum bölümüne bıraktım. Aileden bir bayanla bey bindi. Ama beyi kendisinin beyi Hidayet denilen tarladaydı. Onu iyi eminim, eminim. Tekrar haber edildiler. Doğum oldu dediler. Çıkıyoruz dediler. Yani ben hani bebek nerede falan dedim. Bana bebeğin öldüğünü söylediler. Hani bebek götürmeyecek mi cenazeyi falan dedim.
Ha.
Bebek öyle doğdu, kendiler gömüyormuş denildi.
Şimdi bakın Durdiye Hanım'ın doğru söylediğini hastaneye götüren kişi de doğruluyor. Kim vardı o arabada Durdiye?
Recep Saman, Fatih Saman.
Recep Bey ama dün bağlandı, ben gitmedim dedi.
Yalan söylüyor.
Durdiye'nin bebeğinin babasının kim olduğu konusunda aile problem yaşıyor. Olaylar büyümesin diye Durdiye'yi alalım biz 3 ay evde tutalım. Evet. Bu bebek de dünyaya gelsin, evet. Gerisine bakarız diye orada bir plan program var.
Evet.
Evet. Gerçek bu. Sen hala gidip tamam, bu bebeğin babasından şikayetçi olabilirsin.
Haliyle. Evet. Olacağım zaten.
Tamam.
Olacağım zaten.
Git o. Evet. Recep Bey.
Ben yalan söylemiyorum. Babamla hanımım götürdü kendisini.
Recep Bey pekala dün niye hanımım vardı demedin. Beni hastaneye getiren sensin. Eşinle beraber getirdin.
Ya eşimle babam getirdi seni. Eşimle babam getirdi.
Hayır, hayır, hayır.
Peki Recep Bey, Durdiye'nin çocuğuna DNA testi yaptırdı diye bizim arkadaşlarımıza böyle bir şey söylediniz mi?
İşte duyduğum şeyleri söylüyorum. Başka bir şey yok. Ha, sor Durdiye Hatun yanında. Gitmişse gitmişlerdir. Benim öyle bir şeyden bilgim yoktur.
Telefon hattımızda bir izleyicimiz var.
Recep Bey yalan söylüyor. Bu bilgileri Cennet Okuducu Mehmet Saman'ın eşi, eltisi. Ben sordum ne bir çocuğu dedim.
Heh.
Şerif abla dedi çocuk ölmedi dedi. Ne ettiyse dedi öldü dediler, kız aldılar geldiler dedim. Fatih veriyor zaten. Cennetin orada haberi yok, sadece sağ olduğunu görüyor Cennet, yaşadığını görüyor.
Fadik verdi diyor çocuğu diyor. Yani diğer elti.
Evet. Ona sordum geldi. Nasıl verdin dedim. Sana 400 dolar var dedim dedi. Bu çocuğu kaybet, kime verirsen ver. Ben de dedi hemşireye söyledim dedi. Sana 400 dolar var, bu çocuğu kaybet dedim dedi. Çocuğu hemşirenin kucağına veriyor. Hemşire adama doğru giderken dur diye alıp kaçıyorlar. Para da vermiyorlar hemşireye. Babalarını kesinlikle karıştırmasınlar. O adamın asla ne haberi var ne de eli var. Yalan söylüyorlar.
Bu bebeği kime verdiklerine dair herhangi bir fikriniz var mı?
Onu bilemiyorum gülüm, onu söylemedi.
Cennet Hanım da telefon attığımızda diyor.
Ben Durdiye Hanım'ın ziyaretine varmıştım. Vardım da çocuk doğdu. Çocuk bir sefer ağladı. Sesini duydu Durdiye Hanım. Oradan ben salona çıktım. Gelin yeri içeri varacaktım. Vardım, bebek yoktu ortada.
Yani daha sonra siz Fadik Hanım'la hiç bu mevzuyu konuşmadınız mı?
Ben onları görmedim. Ben Maraş'tayım, onlar orada. Oraya da gitmedim ben Müge Hanım. Demedi bana, hiç demedi.
Siz diyorsunuz ki bebek doğdu, masada gördüm. Ne kadar zaman sonra oradan kayboldu yani o çocuk?
Evet. O çocuk oradan 5-10 dakika sonra Müge Hanım. 5-10 dakika sonra. Öldü dedi. Ben salona çıkmıştım, doğumhanenin salonuna.
Ama bu mümkün gözükmüyor işte bizim hastaneyle konuştuğumuza göre. Bir telefonumuz var.
Evet.
Ben sonra geldim Maraş'a. Devlet hastanesine yakınım zaten.
Buyurun. Evet.
Orada iki tane çocuk. Ama anne çok güzel bakıyor bu çocuklara. Dedim ya çok güzel bakıyor dedim. Kaynanası bana şu sözü söyledi. O çocuk evlatlığı onun dedi. Biz dedi hastaneye de götürmüştük dedi. Orada da dedi birisi dedi köyden gelmiş dedik dedi. Çocuğa da sahip çıkmadılar dedi. Çocuğu ver de biz hemen aldık dedi.
Çocuk kaç yaşlarında bunu konuştuğunuzda ve yıl kaç?
Yıl 97 o çocuktur. Çünkü o çocuk Durdiye Hanım'a çok benziyor. Çok aşırı derece benziyor.
Şu anda da görüyor musunuz çocuğu yani biliyor musunuz çocuğu?
Çocuğu görüyorum her zaman.
Şimdi çok ayrıntılarını vermeyelim. Biz o çocukla ilgili sizden aldığımız bilgilerle aileyle konuşalım.
Tabii tabii.
Kurban olduğum Rabbim, buraya ağlayarak geldim, gülerek gitmek istiyorum.
Amin.
Tüm Kahramanmaraş halkına sesleniyorum. Bilen, duyan varsa lütfen rica ediyorum. Allah rızası için çıksınlar yani.
Şimdi bebeğin doğum tarihi 19.6.
Evet.
Eğer zaman aşımı varsa 20 yıllık. Biz 15 günümüz var.
20 yıllık zaman aşımının bitmesine 15 günümüz var.
Çok hızlı davranmamız lazım.
Evet.
Efendim önce şunu söyleyeyim de yani hani başka şeylerle uğraşmaktan vallahi yani işe güce biz vakit ayıramıyoruz. Hanımefendiler, beyefendiler, bakın ben kırkına merdiven dayamış bir kadınım. Bu benim eksikliğim olabilir. Benim internetle, sosyal paylaşım siteleriyle, Twitter'la bu saatten sonra ne gücüm, ne bilgim yetmiyor, ne de zamanım da yetmiyor. Benim ne internette ne Twitter'da adıma açılmış evet hesaplar var ama bana ait değil onlar. Ben bunu burada defalarca dile getirdim. Şimdi kimseyi de kırmak, üzmek istemediğim için gidip hani savcılıkla başvuruda bulunup bunların kapattırılması konusunda bir yola başvurmadım. Ama görüyorum ki yapmam lazımmış, orada bir eksiklik yapmışım. Yani lütfen kim ne fikir beyan etmek istiyorsa kendi adına açsın Twitter'ını, Facebook'unu vesairesini orada yapsın. Bizim tabii ki programı sevenler, buna hani engellemek de mümkün değil ki, yüz binlerce kişiden bahsediyoruz. Bir de niye engelleyelim?
Programla ilgili görüşlerini, bilgilerini, kayıpların fotoğraflarını koyup başka insanlara daha fazla sosyal paylaşım sitesindeki insanlara duyurmak için çalışmalar yapıyorlar. Bunların bir kısmını da ben çok faydalı buluyorum. Çünkü çalışan insanlar var, sosyal medyayı takip ediyorlar, şu kayıp diyorlar, bütün herkese duyuruyorlar, oradan aldıkları bilgileri bizimle paylaşıyorlar. Bu çok güzel bir çaba.
Evet.
Ama rica ediyorum, bir fikir beyan etmek istiyorsanız bunu beni ve programın adını kullanarak rica ediyorum yapmayın. Yani ne istiyorsanız herkes istediğini söylemekte, yapmakta özgür. Ben de bunun sonuna kadar arkasındayım. Sınırlar çerçevesinde. Herkes fikrini beyan etsin ama benim aklım yok mu yani? Ben istesem kendimi açarım bir site, istediğimi orada söylerim. İstemiyorum, ilgilenmiyorum, ilgilenmeyeceğim yani. Zorla mı kardeşim yani? Ben illaki Twitter kullanmak zorunda mıyım yani? İllaki benim bir Facebook'umun mu olması lazım yani? Yok istemiyorum. Söylüyorum ya, yani ne zamanım var, ne böyle bir isteğim var. Yok, bu da benim eksikliğim olsun. Hataysa hatamı kabul edeyim ama istemiyorum yani. Şimdi yani başka şeylerle uğraşmaktan valla işle güçle uğraşamıyoruz yani. Konuya konsantre olamıyorum. Anlatacağım anlatamıyorum yani. Hani üzüleyim mi, öfkeleneyim mi, ne yapayım yani? E tamam o zaman demek ki biz de savcımızı bu konuda da bir savcımızı da bu konuda meşgul edelim. Ne yapalım yani, gideyim. Hani böyle yapınca tabii sapla saman da birbirine karışıyor. Yani yok, benim de yok. Hiçbirimizin yok. <laughs> Yok yani. Biz çünkü burada günün büyük bir bölümünde zaten düşüncelerimizde eğrisiyle doğrusuyla dilimiz döndüğünce anlatabiliyoruz. Sağ ol Fadime teyzeciğim valla. Bak sağ ol, Allah razı olsun. Valla Fadime teyze ne diyeyim ya, ellerinden öpüyorum yani.
Evet, evet.
Canım sıkılıyor ya. Yapmayın arkadaşlar ya. Herkes kendi fikrini kendi isminden söylesin, beni karıştırmayın. Mesela bir tane bir site, Twitter'da bir şey açmışlar. Şimdi Müge Anlı bulur diye. O kadar güzel ki ben mesela çok da tanışmak istiyorum onu açan kişiyle de. Çok komik. Ben de gülüyorum yani. Çünkü çok mizahi bir adres açmış. Hatta birkaç tanesini telefonuma kaydettim. Dur size onu da söyleyeyim. Buradaysa. Arkadaşlar bana gönderiyorlar. Yani komik yani, güzel, tamam. Yani diyeceğim bir şey yok. Şimdi ama hepsini birden benim bunları kaldırın demem lazım yani. Niye böyle yapıyorsunuz?